Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bayağıdır uzun zamandır ben PUBG Mobile'e girmiyordum ve şimdi giriyoruz. Şu yeni yerimize doğru bir atlıyoruz. Arkadaşlar, size demiştim kanal video atmaya devam edeceğim diye. Yarın güzel bir God of War canlı yayın videosu gelecek arkadaşlar. Evet. Ve bu arada ben arkadaşlar kanalımın adını değiştirdim. Yalnız ondan önce şunu bir anlatayım da ben hastayım biraz arkadaşlar. O yüzden sesim biraz tuhaf gelebilir. Geçmiş olsun derseniz de yorumlara beklerim. Şu silahlarımı alayım. Ben kanalın adını değiştirdim arkadaşlar. Çünkü Berat Oyun Pro fazla şey gelmedi bana. Sadece oyun çekmek istemiyorum ben. Yani içerik mi diye? Evet, öyle işte. Kanalda sadece yani oyun videoları olmayacak arkadaşlar. Ne bileyim böyle gezi videoları, eğlence tarzı videolar, komedi videoları falan da olacak. Sadece oyun değil. Benimki karışık kuruş bir kanal. O yüzden ben kanalımın adını Mustafa Berat Hedefçi yaptım arkadaşlar. Birleşik yazın, yazıyorsunuz, aynı aynı yazacaksınız. Mustafa Berat Hedefçi. Hatta bu videoyu yüklediğimde belki kanalımda gözükür. Evet, işte böyle arkadaşlar. Burnum biraz şey de. Bu yüzden kanalımızın adını değiştirdim. Hedefçi daha da iyi geldi. Çünkü video hedefimiz nereyse biz o videoyu çekeceğiz yani. Hedefçi videolar. Bir oyun, bir eğlence, bir challenge, bir şey. Gezi. Bir de vlog. Böyle. Ben böyle bir karar aldım. Bundan sonraki kanalımızın ismi Mustafa Berat Hedefçi. Bu arada adam var burada bir yerde. Şöyle canımızı dolduralım da. Bayağıdır PUBG videosu da çekmiyorum ama ben. Hem oyun bir süreyle oyun videolarımızdan devam edeceğiz. Sonra hedefimiz hangi videosa onu çekeceğiz arkadaşlar. Ben silah mı sıktım, yok. Şöyle bakalım etrafa. Nasıl oldu bu?
Hedefçi Mustafa şu anda hedefini alıyor. Evime girmiş olabilir mi bilmiyorum. Nasıl bir burnum tıkanmış benim ya. Heh. Görüyor musun sen şu düzeltmesi? Aklı sıra beni oyuna getirecek. Dur ben şuna şunu takayım. Heh. Bayağı bir hastayım ben. Açık canımız doldur. Bir tane daha yek. Şu gemiye de bir dek bakalım. Aç. Allah kahretsin. Aşağı. Şimdiden iki kişi vurdum. Nasıl bir bulunmuş ya, adam akıllı konuşamıyorum. Şöyle geçecek. Dur. Evet, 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 evet. Elim çarptı. Seni sevmiyorum. Şu market alışverişi şeyinden bulabilirsem bir tane, Allah. Dur, çık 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 çık. Ne zor ya. Gelsin şu bize. Ne yapıyorsun lan sen? Bot gibi ya.
Salak, kendi kaskını kuyuya düşürdün. Yenmeyeyim ben numarayı. Evet arkadaşlar, alana geldim ve şu anda etrafımı kontrol ediyorum. Bu arada ben size kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Zil butonu da aktif hale getirin diyorum. Nasıl bir alerjiysem artık, hasta mıyım neyim? Allah. Şurada bir yerde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada. Vurdum onu. Toplam 6 kişi vurdum. Allah alan. Kalk kalk kalk. Ben şöyle bir gideyim. Adam of. Nasıl bir burun ya? Tıkanıyor, akıyor. Nereden kaptıysam artık.
Gideyim şuradan bakayım. Hemen şuradan bir... Ya gir şuraya. Hemen şuradan bir M24 kaparsam tamam olacak. Etti 7. Şurada. Güzel. Şu dürbün ve şu dürbün ya. Neyse ben bundan gideyim. Güzel bir dürbün taktım M24'üme. Hadi bakalım. Dur lan şu 41 tane atayım. Fazladan olmuş. Aha. Şöyle boynum ağrıdı ya. Aha. Şimdi kaldık baş başa. Uçan ayla mı uçsam acaba? Onda da kesin kamuflaj yeleği vardır ya.
Şundan içeyim. Siz adamın dikkatini dağıtsın. Gördüm onu kayanın orada. İşte bu. Zafer tacı.
We're the best.
Harika. Siri açın bak. Zaferimiz böyledir. Sağ ol, sağ ol. 10 kişi vurmuşum ya. 15 vursaydım 15 şarkısı söyleyecektim ya. 15 kişiye saldırdım. Kanaldaki videolarımız devam edecek arkadaşlar. Her video bakın. Kanalın adı bir daha söylüyorum. Mustafa Berat Hedefçi. Yani hedefimiz hangi videoysa onunla devam edeceğiz. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kanalı bırakmıyoruz. God of War yayınımızı da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.